Hepinize selam arkadaşlar. Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bu ilk videom arkadaşlar. Şimdi ilk önce size bir uygulamadan bahsedeceğim. Sizin fotoğraflarınızı düzeltebilir ve güzel bir logo yapabilirsiniz. Mesela size göstereyim. Şimdi Google'ya girelim. Google'da mesela ben ne yapsam, bir tane mesela Spider-Man bir bakalım şimdi. Resimlere tıklayacağım. Spider-Man. Şimdi buradan bir tanesini seçelim. Evet, şu. Şu güzel ya. Şu. Şu. Şöyle. Şimdi şöyle üstüne tıklayıp resmi indire diyelim. Evet, resim indi şu an. Şimdi şuradan bu uygulamanın adı şöyle göstereyim. Photo uygulamanın adı şöyle göstereyim. Photolab. Bakın şunu indirin, ben ki indiriliyor. Biraz bekleyelim. Bu arada bekliyorken kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bu video 90 bin like gelsin arkadaşlar. Lütfen 90 bin like gelsin. Oldu arkadaşlar. Şimdi buradan Photolab uygulamamıza girelim. Uygula Photolab zaten. Şöyle izin ver, izin ver diyorsunuz. Evet. Şuradan böyle. Şu ortaya tıklayalım. Şimdi şuradan istediğiniz şey şu. Burada hiçbir şey yok. Photo şeye girelim. Şurada mesela ben şunu seçtim. Bizim Spider-Man şeyimiz seçilmiştim. Şöyle göstereyim. Done diyelim. Şuradan nasıl? Şuradan Layers'a tıklayalım. Şimdi Layers'a tıkladığımızda şöyle yapabiliriz. Layers'a tıkladığımızda böyle kapatabiliriz.
Şöyle göstereyim. Tamam. Şöyle ben yaptım. Ve şuradan neyse tıklayalım. Şimdi burada şimdi şeyi göstermek istiyorsanız bunlar aşağısına. Burada bir sürü var aslında. Ama buradan şimdi sticker eklemek istiyorsanız şöyle sticker'lara bakın ne var. Charisma, Heart, Most. Neyse hiçbir şey yok. Şimdi BC. Şimdi ad yazın şuraya. Ben Spiderman yazdım. Oldu. Tamam. Şimdi şunun rengini değiştirelim. Siyah olmasın da bir mavi olsun yazı. Yazı mavi olsun bayağı. Mavi olsun. Tamam diyelim. Şimdi tamam. Şimdi tamam diyelim. Spiderman yazıyı şuraya koyalım. Şuraya şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, şuraya koydum ben. Bunu nasıl indirebilirsiniz diyorsunuz. Şuradan save'ye tıklayacağız. Ve şöyle tike basın önce kadar save yok. Yani bunu işte kontrol, yani siz bunu nereye indirmek istiyorsanız şimdi göstereyim. Bir yere tıklıyorum. Şunu tamamdır. Şimdi galeriye girelim. Şöyle. Bakın galeriye girelim arkadaşlar ilk önce biz. Bakın galeride böyle ışınlandı işte. Galeride şöyle ışınlandı. Şimdi evet, galeride ışınlandı, şöyle göstereyim. Şimdi şöyle göstereyim. Böyle oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.